İlk defa gürül gürüldüğünden bahseden Başbakan Tayyip Hocam oldu. Maşallah. Gümbür gümbür. İçimiz ferahladı ya. Acayip özlemiştik yani. Maşallah. Helal olsun Tayyip Hocam. Yanık yanık böyle hafız sesiyle çok güzel Kur'an okuyordu Tayyip Hocam. İlk defa gördüm bir başbakanın Kur'an okuduğunu. Şu an Cumhurbaşkanı oldu. Şu an daha mı zor yapması acaba? Yapar, yapar ya. Yani ne yapmaz? Işte. Maşallah. Tayyip Hocam'a yok. Şahsına. Yanındayız Tayyip Hocam. İnşallah. Evelallah. O bağıra bağıra Kur'an okudu mu okumadı mı? Gürül gürül Kur'an meali söyledi mi, söylemedi mi? Bediüzzaman'ın talebelerini toplayıp beraber yemek yedi mi, yemedi mi? Sır o ona yeter. Evet. Ben ondan gerisini hiç düşünmüyorum bile yani. Yol, köprü falan beni ilgilendirmez. Ben onlara bakarım. Bunları yaptı mı yapmadım. Risale-i Nur'u bastırdı mı bastırmadı Ya kardeşim devlet eliyle Risale-i Nur basılmaz. Ya rüyasında görse inanmıyordu millet. Rüyada görse inanmıyordu. O kadar kolay oldu ki bastı kitabı. Var mı diyeceğiniz dedi. Çıt yok. Ya Demirel zamanında falan olsa Türkiye ayağa kalkardı ya. Yeri göbüğüne katarlardı. Risale-i Nur'u öyle vasıta dağıtsa falan. Ben Bediüzzaman zaman ifadesi var işte. Risale-i Nur'u dağıtın, basın devletiyle diyor. Ya dedim mübarek ne güzel temennileri var yani. O devir için düşünmüş ama yani asla olmayacak. Iş. Hakikaten Menderes yapsa kim bilir ne olur diye düşünüyordum. Hadi diyor ki zaman bunu yapsa diyor Risale-i Nur'u bastın devlete dağıtsın. Ona hiçbir şey olmayacak diyor. Yani asmayacaklar diyor. Bunu yaparsa. Ama yapmazlarsa asacaklar diyor bediye zaman. Yapmadı, astılar. Ya, halbuki bir öyle bir şeyde öyle bir şeyler yaparlar diye insan düşünür değil mi? Demek ki şoka gireceklerdi. Hiç yapam kilitleneceklerdi. Devlet eliyle bastın demiş Risale-i ben Menderes'e. O ne yaptı? Gitti Bediüzzaman'ı hapse attırdı. Efendim, tecrüte koydurdu. Bediüzzaman demiş, onlar böyle demiş, devrilecekler demiş. Yani ben gideceğim ama demiş. Yani vefat edeceğim ben demiş. Ama onlar da devrilecekler demiş. Böyle eliyle devrilme işareti yapmış. Yani onlar da gidecekti demiş.